Merhaba. Ee, bugün dünkü A V M <laughs> hikayelerine devam etmek durumundayım. Çünkü iki gün üst üste yaşadığım şeyleri e, ya da duyduklarımı e, sizinle paylaşmak istedim. E, çünkü bir gazetecinin aslında arayıp bulamadığı şeyleri yaşamak durumunda kalıyoruz. Ama öncelikle yaşadığım yerde e, İstanbul şehrinin içinden e, kirayı ve evsizlik nedeniyle sürüklenmek durumunda kaldığım yerde, e, ilk başta çok tercih etmesek de artık alışmaya çalıştığımız yerde hemen hemen herkesin her evde bir ya da iki, hatta bazen üç arabanın olduğu bir yer ve herkesin e, etrafa, alışverişe ya da gezmeye her neyse arabayla gittiği bir yer. Dolayısıyla da toplu ulaşımın zayıf olduğu bir yer. Böyle bir yerde bizim arabasızlığımız e, bizi her ne kadar zorlasa da aslında insan ilişkileri anlamında zenginleştiriyor. Yokluk bir, bir açıdan da zenginlik <laughs> haline dönüşüyor olabiliyor. Bu açıdan <laughs> yokluğumuzdan memnunuz. Yok, yok, yokluğumuz var ama yoksun değiliz. <laughs> İnsanlarımız var, insan sosyal sermayemiz oluşuyor. Ee, ve ben konuşmayı sevdiğim için e, mutlaka bir taksiye binmek, binersem, binmek durumunda kalırsam ya da herhangi bir yerden alışveriş yaparken mutlaka konuşmayı tercih ediyorum, istiyorum. İnsanların da zaten hani belki de Türkiye'de en çok hmm, eh, hasretini duyduğu şeylerden bir tanesi merhaba nasılsın denmesi. Gerçi her ne kadar Diyanet İşleri Başkanı sinirleniyor olsa da buna e, günaydın denmesine, merhaba, merhaba denmesine daha geç gelmedi o kısma kadar. Ama sanıyorum yarın öbür gün merhaba denmesini de cahiliye dönemi e, tavrı, selamı olarak ilan edebilir. E, daha etmedi ama şu an itibariyle günaydını etti. E, her neyse, ben insanların esas dertlerinin ibadet özgürlüğü değil, e, hayatlarını nasıl geçindirecekleri meselesi olduğunu bu konuşmalarım sayesinde duyuyorum. Dün bir Kürt taksi şoförüyle, kendisinin Kürt olduğunu tabii söylemese belki ilk başlarda anlayamazdım. Çünkü herhangi bir şivesi, aksanı yoktu. Muhtemelen burada büyümüş, doğmuş, büyümüş birisiydi. O söyleyince anladığım bir Kürt'ten sonra bugün e, dönüşte alışveriş merkezinden e, Ergenekon'dan iki sene yatmış olan, ben onun yalancısıyım. E, ve tekrar askeriye dönmesi istendiğinde de kendi ifadesiyle ah, artık ben e, güvenemem deyip dönmeyen, ne yapacağınıza, ne yapacaklarına siyasi iktidarın buna dönmeyen ve artık taksi şoförlüğü yapan, e, albayken tutuklu olduğunu söyleyen birisiyle konuştum. Ona tekrar döneceğim ama onun söylediklerini tabii ki esas olarak size söyleyemem. Çünkü bana güvenerek e, taksideki eşim de vardı yanında, samimi sohbetimize güvenerek yaptığı bu sohbetin detaylarını anlatamam ama sadece şunu söyleyebilirim. Benim de şaşırdığım, ki ben umut var bir insan olarak hani eşim dostum beni bilir ama benden daha umut var olan, şaşırdığım, geleceğe dair çok özgürlükçü, acayip eşitlikçi <laughs> şeyler söylediğini söyleyebilirim. Ee, ve şaşırma e, duygumu kaybetmek istemeyen birisiyim ben. Hani hep bu dönemlerde sosyal medyada çok denir ya, denir ya, ona şaşırdık mı, buna şaşırdık mı, şaşırmayalım, böyledir zaten falan filan. Hayır, ben şaşırma taraftarıyım. Kanıksamama taraftarıyım. Bir çocuk gibi, bir bebek gibi nasıl olur böyle ya deme taraftarıyım. Ve ben her böyle dediğimde de insanların hı hı, anlamıyor musun, görmüyor musun, haberin yok mu dünyadan, Türkiye'den demelerini de çok da umursamıyorum. Çünkü bunu tercihen şaşırmayı tercihen yapıyorum. O duygumu, o ruhumu kaybetmemek için. Bu anlamda e, benden daha umut var olan, başına bir sürü iş geldiği halde, elbette benim de geldi de onun da gelmiş. <laughs> İki başına gelen iş gelenler olarak <laughs> takside buluştuk ama e, sanıyorum Türkiye'de o kadar çok başına iş gelen var ki mu- muhtemelen onlar zaten her gün her yerde buluşuyordur. E, neyse, bugün niye tekrar A V M'ye gitmek durumunda kaldık? E, dünyanın en önemli meselesi yüzünden, savaşlardan daha önemli, ekonomik krizden daha önemli e, bir mesele yüzünden. Hafta sonu nişan var ve o <laughs> nişana bir şekilde e, eşim için, Aytül için üst baş almak durumundayız. E, benim çok elbise derdim yok ama o haklı olarak bunu umursuyor. Fakat ben de eşimin ile beraber alışveriş yapmayı seven birisi olduğum için bugün altı saatlik bir alışveriş yapamama <laughs> maratonuyla e, günümüzü geçirdik.
A V M aslında dünden bu yana olan şey şu, ilk girdiğimiz anda diyelim elbise fiyatlarına baktığımızda tabii ki doğal olarak öncelikle fiyata <laughs> bakıyorsunuz. Fakat her türden dükkana girdiğimizi söylemeliyim. Hani e, şıklığıyla bilinen, lüksüyle bilinen dükkanlardan orta sınıf ve orta alt sınıf dükkanların hepsine girdiğimizde de karşımıza çıkan rakamlar genelde ortalama dört yüz beş yüz bir elbise için altı yüz yedi yüz lira civarı iken bunu ilk dünden bu yana olan şeyi söylüyorum. Çok pahalı yahu diye karşıladık ee, ve almayı reddettik. Fakat A V M içerisinde vakit geçtikçe <laughs> o rakamların gezdiğimiz dükkanlara göre sekiz yüz, dokuz yüz, bin lira, bin beş yüz lira, iki bin beş yüz liraya kadar çıktığını görünce e, <laughs> ilk girdiğimiz dükkanlardaki fiyatlar nasıl ne kadar ucuz olduğunu, bunlar bu arada dört beş saat içerisinde oluyor, kanaat getirdik ve bir elbise almak istiyorsak bu e, ortalama altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz lirayı e, şeyden hmm, gözden çıkarmak gerektiğine e, ikna olduk. Fakat en şık dükkanlarda bile diyelim üç bin liralık, dört bin liralık bir mont olabilir bu, bir elbise olabilir bu. Dükkanlarda e, bu ürünleri satan insanlarla da bir şekilde konuştuğumda, çünkü merhaba nasılsın dediğinizde herkes konuşur. En büyük hasretimiz Türkiye'de. Konuştuğumuzda hepsinin bu sattıkları ürünleri alamayacak insanlar olduklarını anlattıklarını e, ve hatta bugün bir, <laughs> bir arkadaşımız, ya ben size aslında bir ürünü satmam lazım ama almayın <laughs> dedi ve gerçekten bizimle de bir saat kadar uğraştı. Biz de bir saat onunla gezdik ve <laughs> gerçekten de almadık. Daha doğrusu bugün, dün ve bugün hiçbir şey almadık. <laughs> Ee, iki gün boyunca alamadığımız, almadığımız bir alışveriş maratonundan sonra evdeki eşyalardan <laughs> bir tür düzenleme yaparak e, nişana gitmeye karar verdik ve gayet de bence iyi oldu. E, ucuz, yani taksi parası haricinde, <laughs> yol parası haricinde ucuz bir alışveriş oldu. Evdeki eşyalara geri dönmüş olduk. Onların değerini bir kez daha biliyor olduk. Fakat bu arabasızlığımız ve bu iki günlük yolculuğumuz benim eskiden şehirdeyken, evet burası şehir dışı, <laughs> şehir değil burası. Burası İstanbul falan değil. Teknik olarak İstanbul ama değil. E, surların dışının İstanbul olarak tanımlanmadığını hani artık herkes söylüyor, biliyor. Surların çok dışındayım. Ee, velhasıl e, bu iki günün sonunda şehirde hemen hemen her gün yaşadığım, daha sık tabii dışarı çıkarken Nalbur'a gider. Burada Nalbur da yok bu arada. Hani Nalbur'dan <laughs> bir şey almak, buradaki herhangi bir A V M'deki büyük bir firmaya gitmek durumundasınız. Bir, bir kilo alçı almak için, bir kilo alçı satılmadığı için de yirmi beş kilo alçı almak durumundasınız. Öyle bir yerdeyim. Ee, <laughs> Dolayısıyla da yirmi beş kiloluk alçıyı da alamayacağınız için duvardaki delikleri tamir edemediğiniz ve şehre giden birisine bir kilo <laughs> alçı alır mısın diye <laughs> sipariş verdiğimiz <laughs> bir yerdeyim. <laughs> Her neyse. Bu iki gün içerisinde Diyanet İşleri Başkanı'nın da bu son dönem çok fazla konuşuyor olmasının bence tabii ki onun kendisiyle de direkt alakası yok. Siyasi bir karar olduğunu düşünebiliriz. Ekonomik kriz arttıkça, ekonomiden konuşamadıkça Diyanet İşleri Başkanı'nın konuşmaya başladığı, konuştukça da açıldığı, <laughs> gerçekten insan konuştukça açılıyor. Diyanet İşleri Başkanı da iyice açıldığı, fakat çok açılmanın da biliyorsunuz handikapları var. Eğer yüzme bilmiyorsanız sorunlu olabilir. Artık günaydın'a bile taktığı, yani Türkçe'ye de tak-, taktığı e, bir zamana doğru ilerliyoruz. Hani günaydın olmasın mı, niye öyle olsun? Ee, yani niye Arapça kullanalım? Ee, bu arada ben Arapçayı gerçekten çok severim. Hani olduğum yerde Arap nüfus çok fazla var ve gerçekten e, zengin bir dil. Sakince dinlediğinizde, önyargısız dinlediğinizde keyif alabileceğiniz, dinlemekten keyif alabileceğiniz bir dil olduğunu düşünüyorum. Ee, seviyorum da yani. Almanca ile belki birazcık <laughs> şeyim olabilir, çok sorunum olabilir ama e, bir ona da ön yargım yok. Yani belki biraz daha uzun Almanca konuşan Alman bulsam, e, Almanlar duysam belki sevebilirim. Her neyse, bu çok detaya girdi artık. Ee, bu süre zarfında e, Diyanet İşleri Başkanı'nın e, neden böyle yaptığına dair bir e, üzerine çokça fazla yayın gördüm ama e, işin objektif durum olarak söylüyorum, kendi fikrim elbette başka ama Türkiye'de hep şu tartışılır ya, Müslümanlık mı, Türklük mü önce gelir tartışması yapılır ya. E, A K P'nin <clears throat> aslında M H P'den daha çok etkilendiğini ve bu anlamda Türklük propagandasının daha öne çıktığını, milliyetçiliğin daha öne çıktığını, elbette o milliyetçilik tartışılır, o ayrı bir şey. Onun nasıl bir mi, İYİ Parti de milliyetçi ise eğer, M H P de milliyetçi ise eğer, iki ayrı milliyetçiden hangisininki daha milliyetçi, daha az? Bunu e, tartışabilirsiniz ama ben şimdi buna girmek için söylemiyorum. Ya da yahut e, sosyalistlerin de bir yurtseverlik tanımı vardır. E, bir toprak ülke tanımı vardır. Onun e, Emperyalizme karşı mücadele, yerellik bunun en temel e, kültür, yerel kültürleri savunmak en temel e, mücadelelerinden bir tanesidir. E, ben de işin doğrusu olduğum yeri aydınlatmayı sevenlerden bir tanesiyim. E, aydınlık yerlere giden gitmeyi tercih etmem. Çünkü aydınlık yerleri birileri aydınlatmıştır. Bunu bilirim ve oralara öykünmek yerine o kişilere öykünmeyi, yani onlar nasıl aydınlattıysa, bu nasıl olduysa, peki ben de ne yapabilirim? Yani onu bu açıdan bir imrenme halim elbette olabilir. Picasso'ya imrenebilirim. Ee, e, Brecht'e imrenebilirim. Ee, Bernard Shaw'a imrenebilirim. Ee, Dostoyevski'ye imrenebilirim. Ee, ama onlar oldukları yerlerde bu işleri yaptı. Ben de olduğum yerde ne yapabilirim e, sorusuyla ilgileniyorum. E, herkes olduğu yeri terk ediyor olsaydı o olduğu, şu anda aydınlık olduğunu düşündüğümüz, düşünülen, hala düşünülmeyebilir elbette Avrupa Birliği e, ve A B D üzerine emperyalist bloklar oldukları üzerine konuşabiliriz elbette. Bunu bir kenara bırakarak söylüyorum. Görece diyelim buna. E, bütün dünyanın sonuçta objektif olarak böyle bir durum da var. Türkiye'den de, bizim daha doğumuzdan da, daha daha doğumuzdan da, Irak'tan da, Afganistan'dan da, Afrika'dan da elbette emperyalist oldukları, bütün dünyanın kaynaklarını ele geçirdikleri ve kendi içerilerinde bir sistem kurdukları için, tırnak içinde gene söylüyorum, aydınlık bir sistem kurdukları, kurdukları için herkesin gitmeye çalıştığı bir yer. Ee, sonuçta oralarda aydınlık olduysa, gene tırnak içinde söylüyorum, yanlış anlamayın. Ee, ben peki burada nasıl bir aydınlık yapabiliriz? Ben ne yapabilirim? Benim aydınlığım ne? Benim ışığım ne kadar? <laughs> Şu an karanlık mıyım yoksa karanlıkta mıyım? Belki de çok aydınlıktayımdır. <laughs> Haberim yoktur. Ben gözüm kararmıştır. Bu da, bunlar da mümkün. Ee, diye düşünen birisiyim. Ee, fakat bu iki günün kısadan hissesi e, ekonomik krizin dışında hiç kimsenin e, bugün herhalde otuz kişiyle falan konuşmuşumdur yani. Ee, ve merhaba nasılsın dediğim herkese mutlaka cevap verdi. Günaydın desem de verirlerdi. Diyanet İşleri Başkanı sinirlenmesin ama e, belki daha erken gitmeliyim. Ee, İstanbul'da, yani şehir içindeyken İstanbul'da dedim. E, günaydın deyince cevap veriyorlardı bu arada. Hangi siyasi e, partiden olursa olsun, hangi siyasi e, siyasal İslamcı da olabilir. Çünkü mahallelerde herkes iç içedir, dip dibedir, birbirini bilir. Günaydın dediğinizde ya siz, o da size cevap verir. İster selamünaleyküm der. O size selamünaleyküm dediğinizde siz ona ister günaydın dersiniz, ister esselamünaleyküm dersiniz. Ne istiyorsanız onu dersiniz ama bunun bir selam alma verme, yani bir, ben seni görüyorum, sen beni görüyorsun. Birbirimizi görme hali olduğunu herkes bilir. Bizim bu dilimiz günlük yaşamda Halkların hangi görüşten olursa olsun samimi bir ortamda, hele taksi gibi çok özel bir ortamda e, her şeyi konuşur insanlar. Ee, belki vakti geldiğinde anlatırım. Bu açıdan çok fazla elimde muhabbet var. <laughs> Zaman zaman onları açıklarım. Ee, bu bizim aslında günlük yaşamda birbirimizle olan ilişkimiz e, ve her şeye rağmen konuşuyor olmamız belki dünyanın en değerli şeylerinden bir tanesi ve siyasetçilerin de belki en sinirini bozan şeylerden bir tanesi. Çünkü bu ilişki hali insanları birbirine siyasi nedenlerle düşmesini de bir yandan engelliyor. Tartışabiliriz, bu ayrı bir şey. Hani tartışmıyorum demiyorum taksilerde. Ee, peki ama öyle diyorsun ama böyle mi o anlamda? Ya da böyle diyorsun ama şöyle de olabilir mi gibi. O samimi ortamın kendisinde ve o kişiye de önem verdiğinizi, dikkate aldığınızı, fikrini dinlediğinizi gösterdiğinizde insanlar gerçek samimi fikirlerini anlatıyorlar. Şu anda yaşadığımız ise bu baskı ortamında samimi fikirlerinin içten içe anlattıkları, özel ortamlarda anlattıkları ama dışarıda topluca söylemedikleri bir dönem. İktidarın belki anlamadığı, hayattan kopmasına neden olan şey de budur, biliyor musunuz? O baskının handikapı işte budur. Gerçeği duyamazsınız. Gerçeği illahim sandık başında görmek istiyor olabilirsiniz. İnsanlar içine konuştuğu zaman dışına atacağı nadir yerler olabilir. O yerlerden bir tanesi sandık olabilir. İstanbul seçimlerinde aslında bunu iktidar görmüştü ama belli ki e, duymayarak, e, görmek istemeyerek gözlerini kapattığında bir çocuk gibi <laughs> kendisinin de kaybolduğunu, görünmez olduğunu zannederek. E, ama halk onu görüyor, durumu görüyor. Biz konuşuyoruz ya aramızda. E, biz birbirimizi görüyoruz. E, sandık başında da sanıyorum iktidar da bizi görecektir. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.